Mimar ve mühendis adayları. Kendinizi geliştirmek için iş arayışında bulunuyor, ancak yeterli fırsat bulamıyor musunuz?
Projem Havuzda ile freelancer olarak çalışıp kendinizi geliştirebilir. İlan ve havuz menülerimiz sayesinde hızlıca iş bulabilirsiniz.
Teklif hazırlarken profesyonel bir program kullanmadığında, tekliflerinin yeterince profesyonel görünmemesi sorunuyla karşılaşıyor musun?
Projem Havuzda'daki teklif formu bölümü, kullanıcıların profesyonel ve güven veren teklifler hazırlamalarını sağlıyor.
Birden fazla ekip ile çalışan mimar ve mühendisler, ekip yönetiminde zorluk yaşayabiliyor ve hangi projede kiminle çalıştığını takip etmekte güçlük çekebilir.
Projem Havuzda'nın not alma ve proje takibi özellikleri sayesinde ekip yönetimi kolaylaşıyor ve projelerdeki görev dağılımı düzenli hale getiriliyor.
Fiyat anlaşmalarında yanlış anlaşılmalar yaşanabiliyor, bu da projenin ilerlemesini olumsuz etkileyebiliyor.
Projem Havuzda'nın cari hesap ve ekstre takibi özellikleri, kullanıcıların anlaşmalarını net ve şeffaf bir şekilde yönetmelerini sağlıyor. Ayrıca, farklı muhasebe programlarına ödeme yapma zorunluluğu ortadan kalkıyor.
Müşteriler, becerikli ve başarılı mühendis veya mimar bulmak istiyor, ancak yüksek puanlı profesyonelleri kolayca bulmakta zorlanıyorlar.
Değerlendirme bölümündeki yorumlar sayesinde müşteriler, yetenekli ve başarılı profesyonellere kolayca ulaşabiliyor.
Pandemi, ekonomik zorluklar ve proje azlığı gibi durumlar nedeniyle duran dönemler mi geçiriyorsun?
ProjemHavuzda, ülkenin dört bir yanından projelere ulaşma imkanı sunarak kullanıcıların farklı bölgelerdeki projelerde yer almasını sağlıyor.